Bu video otosanayinin ekspertiz bölümü gibidir. Bu video bazı şeylere karşılaştırılacağı ve bazı şeylerin de sonuçlanacağı bir kader videosu. 2024-2023 yılıyla birlikte Clash of Clans dünyasında oyunu tamamen ters taklattıracak büyük bir update geldi abi. Bu update'i hepimiz biliyoruz. Demirci diye bir şey geldi. Baya baya adamlar Bannerlord tarzında bir tane demirci eklediler. Buradan kendimize takır takır ekipmanı çakıyoruz da. Sıradan ekipmanların zaten az çok ne olduğunu, neye kadar işe yaradığını ya da kullanma sıralamalarını ve de yükseltmelerini yapıyoruz da. Kardeşim peki ya bu efsanevi böyle daşşaklı işte dev eldiven gibi, donmuş ok gibi güzel ekipmanlarımızdan önce hangisini makslamalıyız? Birkaç gündür düşünüyorum abi, diyorum dev eldiven aşığı çok çok insan var. Donmuş ok aşığı insanlar var. Kraliçe yürütmede kullanabileceğimiz donmuş ok vs karşısındaki merkezin içine girdiğinde tek atan bir dev eldiven. Peki hocam asıl soru şu. Madem bu kadar iki tane bizi ortada koyan bir ekipman var, bunun bir testini yapsak, bir video içerisine koysak nasıl olur dedim ve bu videonun başına şu anda geçtim abi. Bu video içerisinde bir tane güzelinden bir parkurumuz var abi. Parkur içerisinde Survivor tarzında olmasa da her iki ekipmanın da güzel, güçlü ve güçsüz olduğu bölümler olacak. En uzağa kim gidecek? İki farklı yapacağız. İlk denememizde her iki kahramandan da hayvanları çıkartacağız. Sadece ekipman kapıştıracağız. İkinci denememizde ise hayvanlarıyla birlikte kapıştıracağız abi. Çok uzun oldu biliyorum. 2 saat anlattım ama bütün her şeyi böyle bir özümseyin istedim amına koyayım. Hadi şimdi videoya geçelim abi. Let's go. Şimdi arkadaşlar sizlere hazırladığım parkur şu anda önünüzde duruyor. Bu parkurun içerisinde bahsettiğim gibi her iki ekipmana özel bölümler var. Giriş bölümü tamamen sadece kraliçeye özgü. Çünkü burada daha fazla sık sık bulunan bir savunma görmüyoruz. Birbirine bitişik bir savunma görmüyoruz. Kraliçenin donmuş okunu kullanabileceği, aktif savaşabileceği bir yer varken orta ve biraz daha ileri kısımda dikkat ediyorsanız hepsi birbirine bitişik şekilde bıraktım. Özellikle şu kare bölüm. Burada da dev eldivenle birlikte kralın şov yapmasını istedim. Tabii ki eşit olması için bunları sanki orduyla gönderiyormuş gibi yapacağız. Elimizde bulunan 8 tane sümüklü böcek askerimiz şu anda oyunun en meta askeri. Bulunduğumuz tarihte bununla denemek doğru olurdu. 8 tane meta askerimizi önden salacağız. Her iki şampiyonu da orduyla göndereceğiz abi. İlk testimiz hayvansız gerçekleşiyor. Önce kralla başlayalım. Let's go. 4 tane sümüklü böceği buraya, 4 tane sümüklü böceğimizi de buradan bomba kulesine. Kralımızı direkt seken topun üzerine bıraktık abi. Bakalım nerede nereye kadar gidecek ordumuz. Şimdi ordu gayet güzel bir şekilde tanklıyor. Barbar kralımızın en güzel yanı gerçekten kral olduğunu hissettiriyor. Ordumuzun yanında adam erkek gibi yürüyor. Bu arada ekipmanlarımızın her ikisi de maksimum seviyede şu anda 27 seviye. Yani oyunun getirebileceği geldiği şu anda en güçlü halini görüyorsunuz abi. Okçulara falan geldik. Şu anda dikkat ediyorsanız Barbar Kral seken top tarafından taciz atışlarına uğruyor abi. Barbar Kralımızın canını bayağı bir düşürdü. Şimdi bu seken top zaten sıkıntılı ve sapık bir asker abi. Barbar Kralımızın herhangi bir hayvanı yok. Orada hala gayet güzel bir şekilde çoklu okçuya kadar geldi ama canları kırmızıyı gördük. My King kaya saçar hasarıyla birlikte artık ortaya geldi. Size bahsettiğim işte Barbar Kral'ın bölümü burası. Yetenekleri otomatik açacak. Özellikle Barbar Kral ölmez ama kraliçeyi belki biz açabiliriz. Orduyla birlikte Barbar Kral dikkat ediyorsanız en sevdiğimiz bölüm ya. Yeteneği bastığı zaman hayvan gibi ya. Yemin ederim önünde durmak ya da durdurulabilmek imkansız hale geliyor abi. Bulunduğu bölümden en arkadaki çoklu okçuya kadar geldi. Ona da bir tane yumruğunu salladı sevgili My King'im. Şuradan sizlere de şu anda kullandığımız ekipmanları da gösterelim abi.
Hem kralımızda hem kraliçemizde gördüğünüz gibi 27'ye 27 maksimum seviyelerini kullanıyoruz. Şimdi sırada kraliçemiz var. Hayvansız testimizde bakalım kraliçe ne kadar gidebilecek. Abi sistem aynı şekilde 4 tanesi buraya 4 tanesi buraya tarzında ayarladık. Kraliçemizde kralda koyduğumuz gibi seken topa bıraktık. Şimdi donmuş okla birlikte kraliçemizde aynı bu mantık olsun diye, bakın eşit olsun diye yaptığım sisteme dikkat edin abi. Full savunma tarzında yapmadım ki kraliçenin donmuş oku çok öne çıkmasın. Aralara iksir toplayıcılar, depolar vesaire koydum. Çünkü savaş içerisinde kraliçemiz sadece savunmaya vurmayacak. Eksi yanları da olacak. Burada X yayını vurup donduruyor ama biraz sonra depoya geldiğinde seken top tarafında ordumuzun erimesine sebep olacak. Bu kraliçenin eksi yönü, o yüzden parkur içerisine bunları da ekledim. Şu anda seken top bölümünü geçtik. Dikkat ediyorsanız barbar kralımız burada normalde yarı canlara inmişti. Çünkü barbar kral omuz omuza savaşıyor. Bu pezevenk kaçıyor. Herhangi bir hayvanımız olmadığından şu anda çoklu okçuya kadar rahat rahat geldik. Ordumuzda öncekine nazaran birazcık daha erimenin yüksek olduğunu görüyoruz abi. Ordumuzun hemen hepsini artık kaybettik. Normalde en sona kadar barbar kralda gittiğini hatırlıyorsunuz. Burada iksir toplayıcılara vurdu. Şimdi kraliçemiz artık kaya saçara kadar geldi. Kaya saçar zaten bir tane dondurduğumu 27 seviye haliyle yok ediyor abi. Burada yeteneği zaten kendi basacaktı. Otomatik ben de tıkladım. X yayını aldı. Depoyu aldı. Altın deposunu aldı. Geldi buradan bir turda şu anda asiktir ya. Oğlum çok yakın lan. Vallahi diyorum çok yakın. Bak ilk dev eldiveni hatırla. Tam bu noktaya geldi. Ordudaki askerimiz de bir tane tokat atmıştı abi tam bu bölümde. Her iki kahramanımızın her iki ekipmanını Clash of Clans öyle bir dengede yapmış ki dikkat ediyorsanız milimi milimini ayarlamış. Bir tarafta aslında biz hep şunu diyoruz. Ya dev eldiven bastığında çok güzel ortalığı yok ediyor ama aslında pasif olan donmuş okun yüksek yıkım getirmediği için bize sanki çok kötüymüş gibi geldi abi. Şimdi bu testi daha da güzelleştirelim. Hayvanla test edelim. Şimdi hayvanlar hangisini koyacağımı düşünüyor olabilirsiniz. Agalar hayvanlar genelde oyuncuların en çok kullandığı tarzlardan yapacağım. Barbar kralımıza anka kuşunu takacağız abi. Kraliçemize ben kendim şahsım kullandığı için buzul morsu takacağım ama at kullananlar için de atla da test ederiz. Sıkıntı değil. Şimdi testimizin ikinci bölümü hayvanlarla birlikte ekipmanlarımız bakalım ne kadar gidecek. Bakalım bu hayvanlarla birlikte kahramanlarımız oyun içerisinde ne kadar fark yaratıyor. Şimdi aşağı kısımdan zaten görüyorsunuz abi hayvanlarımızı ekledim. Buzul morsumuzu ve anka kuşumuzu. Önce yine kralımızla birlikte başlayacağız. Bakalım kralımız anka kuşuyla birlikte ne kadar gidecek. Zaten anka kuşunun aslında bir olayı yok. Savaş içerisinde bir artısı yok ama savaştan öldükten sonra işe yarıyor. Ne kadar fark yaratabilir bilmiyorum. Barbar kralımız da önden yine aynı şekilde 4 tane buraya 4 tane buraya askerleri salladı. Bir tane de barbar kralımızı gönderdik abi. Şimdi barbar kralımızın elinde aslında herhangi bir güç yok ama bakalım anka kuşuyla birlikte daha yeni iki bölüme kadar ilerleyip o kadar tarafı geçebilecek mi abi? Orta tarafları ilerledik. Buralar normalde kraliçe bölümleri ama dikkat ediyorsanız aslında barbar kral burada yeteneğini açsa yine yok edebilecek tarzda ilerliyor.
Swagger down the street with your red.
Bu kısımda birazcık erime başladı. Barbar kralımızın yeteneği tam olarak istediğimiz bölümde açıldı. Yan yana olan savunmalara, bölgelere vuruyor. Takır takır tekini atıyor. Barbar kralda şöyle bir olay var. Aga kral gibi yani ordusunun harbi önderlik ediyor bu kısımda. Çok çok Güzel ilerledi. Dikkat ediyorsanız Barbar Kral hala ölmedi. Şimdi öldü. Ordusundan daha 4 kişinin hayatta olduğunu ve bu kısmı aldığını görüyorsunuz abi. Daha yeni aynı orduyla denedim. Anka kuşu orada yoktu zaten. Burada şu anda yeni aldı. Bu sefer çoklu okçuyu devirebildi kardeş ordumuz. Üstüne anka kuşumuz arkadaki depoya vuruyor. Biraz da monolitin canını okudu. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Anka kuşuyla birlikte birazcık daha olsa ordumuzun ilerlediğini, bulunduğumuz önümüzde kaç K canı olan depoyu aldığını görüyoruz abi. Monolit tarafına da birazcık vurdu. Şimdi bakalım sevgili My Queen'imiz böylesine bir parkurdan buzul morsu gibi bir hayvanıyla ne kadar ilerleyebilecek abi. Let's go. Queen dediğimiz kardeşimiz gönder bakalım dedik. 4 tane buraya attık. 4 tane buraya attık. Yine aynı şekilde second top tarafına bıraktık. Buzul morsumuzun en çok benim tercih etme sebebim second top ve çoklu okçu gibi sıkıntılı askerlere o çıkarttığı buzul böcekleri tarafından böyle sürekli bir engelleme atması abi. Harici aslında pek bir işimize yaramıyor ama bu tarafı çok güçlü yapıyor. Şimdi ordumuz yine aynı şekilde ilerliyor. My Queen'imiz ve taşaklarıyla birlikte bakalım bu ordu daha yeni monolit bölümüne kadar ilerleyebilecek mi? O depoyu alabilecek mi hacı?
Lips and funky beat, you better hold your head up to the
Dikkat ediyorsanız ordu barbar krallarla birlikte çoklu okçuya kadar gidiyorken abi kraliçemizle birlikte o kadar gidemiyor dayı. Yani omuz omuza yürüme mesafesini bayağı bir kraliçe aslında azaltıyor. Burada buzul böceğiyle birlikte kaya saçarı bayağı bir dondurduk. Canımız çok çok iyi abi. Hala XZ'ne geldiğimizde yüksek canla birlikte kaldık. Şimdi çoklu okçu bize vurmaya başladı. XZ'ni güzel dondurdu. Bu kısımda artık kraliçemizin yeteneği açılıyor. Daha orduyla birlikte ilerleyen bir tayfadan değil de böyle solo takılan bir gacımız tarzında geliyor abi. Burada çoklu okçuyu da devirdi aynı tarzda. Yine geldi buradaki depoyu deviremedi bu sefer. Aha da fark oluştu. Şimdi buzul böceğini kullanmamıza rağmen buradaki savunmayı yavaşlatmasına rağmen Barbar Kral'ın eldiveni çok büyük iş yaptı. Orduyu hayatta tuttuğundan dolayı buradaki depoyu alıp monolite bir iki tane çakmışlardı abi. Kraliçemizin bulunduğu orduda fazla bir şekilde iş yapamıyor. Her ne kadar pasif bir yetenek olsa bile Barbar Kralımızın dev eldiveniyle birlikte yaptığı iş bu kısmı yok edebilmeye yetti abi Anka kuşuyla birlikte. Peki şimdi diyeceğiz ki kardeş biz ne yapacağız? Tamam çok güzel ama hemen hemen birbiriyle çok yakın gitti. Bir tarafta pasif bir yetenek var, bir tarafta dev eldiven gibi yıkıcı ve tanklayıcı bir ekipmanımız var. Biz hangi yönü seçeceğiz? Vallahi kardeşler her iki ekipmanın içerisinde zaten oynadığımız onun strateji oyunu olduğundan dolayı şöyle bir düz açıdan baktığımızda kraliçenin çok yönlü olması belki işimize birazcık daha yarayacaktır. İlla ki kraliçe yürütmeci tayfalar falan gelecektir. Buralarda belki yeniden kraliçe yürütmede metaya girecektir abi. Bununla birlikte donmuş okumuzu birazcık daha farklı ya da çeşitli kullanabilirsiniz. Dev eldiven daha çok orduyla birlikte merkezde çok yüksek iş yapabilen bir ekipman. Bu birazcık dediğimiz gibi oyuncu profiliyle alakalı. Genel skalada her ne kadar kraliçenin o pasif yeteneği olsa da Barbar Kral'ın tanklamasıyla dev eldiven bu VS'de tokatladı abi. Artık deliler gibi kraliçe yürütmüyorsanız özellikle de şöylesine yani artık Clash of Clans 2024'ün şu zamanlarında sadece spam ordular kullanılıyor ve artık Barbar Kral'ın çevre temizliği çok nadir oluyor abi. Çevre temizliği değil merkezden gönderiyoruz. Merkezden gönderiliyorsa dev eldiven aha da sana bunu yapıyor. Şimdi de geldik testin son bölümüne abi. Aslında az çok ekipmanlarımızı, askerlerimizi gördük. Çoğunluğun kullandığı hayvanlarla birlikte de test ettik. Hayvanlarla birlikte katıldığında aslında fark oluştu. Normalde fark fazla oluşmamıştı. Dev eldiven ve donmuş Çok aslında aynı yere kadar gitmişti. Ama Anka kuşuyla birlikte olsun, Barbar Kral'ın taklamasıyla olsun Barbar Kral öne geçti. Şimdi ise eski sistemde kullandığımızda da hala kullanılmakta olan hayvanları tekrardan takacağız. Çünkü sadece köy binası 16 olarak düşünmeyelim, 15 olarak değil, 14'teki adamların, 15'teki adamların kullandığı hayvanlar şu anda öküz ve at olarak ilerliyor abi. Şimdi o kardeşlerimiz için de bir tane testin sonucunu ekleyelim. Bu seferki testimizde Barbar Kralı'da öküzümüz var, kraliçemizde atımız olacak. Önce Barbar Kralımıza başlıyoruz. Bu sefer hatta öküz bence çok daha fazla ileriye götüreceğini düşünüyorum abi. Bir bakalım nereden nereye gideceğiz. Şimdi 4 tane buraya, 4 tane buraya bıraktık. Barbar Kralımızı öküzüyle birlikte attı. Şimdi öküzün zaten canının çok yüksek olması, artı burada bir de Barbar Kralımızın tanklaması, yemin ederim belki Anka'yı çok çok ileriye taşıyabilir. Belki öküz şu anda bizim için kader değiştirebilir. Biz Anka'cılar olarak şu anda Anka'yı satabiliriz. Dikkat ediyorsanız bu kısımda seken top bölümünde dev öküzümüzle birlikte Barbar Kral tanklıyor. Öküzümüzü savaşın ortasında kaybettik abi. Bu kısımda ordumuzun daha da yüksek canı oldu. Ve Barbar Kral dikkat ediyorsanız yarı canlarda. Burada kırmızıya düşmüştük normalde. Güzel gidiyoruz. Yolun yarısında öküz kardeşimiz güzel tanklayıp kaybetmemize rağmen ordumuzun bu kadar yüksek canının olması bence bu kısımdan daha da ileri gidebileceğimizi düşündürüyor bana. Şimdi hala Barbar Kral yeteneği açmadı ki buralarda normalde aktifleşmişti yeteneğimiz. Güzel devam ediyor. Ordumuz çok güçlü ilerliyor. Barbar Kral bütün tanklamayı alıyor. Hem Kaya Saçar hem XY tarafından şu anda hasar yiyor My King'i. Güzel bir şekilde buradan Kaya Saçar'ı da aldık. Şimdi Barbar Kral yeteneği otomatik bir şekilde açıldı abi. Monolit tarafından haşlanıyoruz. Devam ettik. Çoklu okçuyu devirdi. Yan tarafta bu taraftaki depoya girdi. Depoyu Barbar Kral alacakken alamadı abi bu sefer. Burada monolit bölümüne geldi. Monolite artık hayvanlar nerede ne kadar vurabiliyorsa dedik, yarı canına kadar indirdi. Bak yemin ederim oyun içerisinde öyle bir ayarlamış ki George. Yani hayvanı değiştiriyorsun, bir şeyden alıyorsun, bir şeyden vermiyorsun. Öncedeki Ankara'mızda şurayı alabilmiştik abi hatırlıyorsanız. Bu sefer o kısmı alamadık ama artık köy binası 14'teki 15'teki kardeşlerimiz, yani öküz kullanan tayfa ya da bu kadar sık sık duvarların olabileceği, Barbar Kral'ın birazcık olsun duvar açabileceği yerlerde öküzün de aslında Ankara'dan aşırı derecede bir farkı olmadığını da görmüş olduk aslında. Bu bizim için de iyi oldu çünkü Barbar Kralımızın canı çok yavaş ilerledi ama birazcık hızlı öldü diyelim. Şimdi de geldik artık testimizin en son bölümüne abi. Uzun bir video oldu biliyorum ama bu Çinlilerdir, yabancılardır, birbirlerine bu konularda çok çok yardımcı oluyor. Birbirleriyle fikir alışverişi yapıyor. Biz Türkler niye yapmıyoruz? Hayırdır amına koyayım ya. Biz de yapalım abi. Bizle başlar, diğer kardeşlerimiz yapar. Kanallar bir şekilde etkileşime girer. Bu şekilde biz oyuncuların kafasına takılan şeyleri hem ben de cevap alıyorum hem de siz cevap alıyorsunuz. Biraz uzun oluyor. I'm sorry kardeşler. Şimdi aynı şekilde bu sefer askerlerimizi 4'e 4 yine bıraktık abi. Kraliçemizi bu taraftan bu sefer atıyla birlikte savaşa sürdü. Bakalım buzul morsuyla arasındaki fark ne kadar olacak şimdi kraliçemizin. Zaten normalde orduyla gittiğinde ben her zaman şunu savundum. Ya kardeşler bu kraliçenin atı hiç kimse vurmadığında işe yarıyor. Savaşın içerisinde bu kraliçeye vurma artık biter, 10 can kalır. Savaşta tekrardan canını doldurur. Buralarda işimize yarar. Bunlar da binde bir olur abi. Ordumuzun şu an canının eridiğini görüyorsunuz. Altın deposunda kraliçemiz yine takıldı. Bu sefer buzul böceklerimiz olmadığından dolayı ekstra olarak çoklu okçu ya da seken topları dojlayamadı. Daha yeni bu kısımlarda ordu hemen hemen hepsi ayaktayken Barbar Kral'da kraliçemiz de öyle bir şey şu anda göremiyoruz abi. Ben şu anda hala buzulcu olarak devam edeceğim sanırım. Canımızın full olması bence çok fazla bir anlamı yok. Çünkü dikkat ettiğiniz gibi direkt tek yiyor abi kraliçemiz. Burada yeteneği bir daha vurursa diye ben elimde hazır tutuyorum. Atımız burada can basıyor ama dikkat ettiğiniz gibi atımızın her ne kadar can bassa da abi o canı basması yetersiz kalıyor. Kraliçemizin yeteneğini şu anda kaybettik. Depoları aldık. Arka taraftaki çoklu okçu bölümüne geldiğimizde ise burada güzelinden bir atımız tankladı. Oradaki çoklu okçuyu aldık. Depo kısmına geldiğimizde ise bayıldık gittik abi. Yine hemen hemen aynı oldu. Bu niye böyle oluyor kardeş? Yani biz oyun içerisindeki seçtiğimiz hayvanlar aslında bizim için hiçbir anlamı yok mu oğlum? Biz nasıl bir şey taktik yapacağız lan amına koyayım? Tamam burası belki düz bir arazi olduğu için böyle gidiyor kraliçemiz vesaire ama yine sanki bizim aynı muhabbete döndük. Yani daha yeni test ettiğimiz Barbar Kral'ın öküzü vs Anka kuşuyla burada da yine bir testte at vs buzul morusu aşırı bir fark olmadığını gördük. Yani köy binası 14'teki 15'teki adamlarla köy binası 16'daki adamlar vesairesinde işte hayvanlara kaçın seviyede açılıyorsa şimdi orada çok önemli değil. Aman aman bir fark oluşturmuyormuş abi. Yani şunu demek istiyorum. 3 atamadığınızda bok atmayın hayvana amına koyayım. <laughs> Hayvanla bir alakası yokmuş. Yani hayvanların değişimleri sizlere aşırı bir şey yapmıyor. Hayvanların değişimi ne zaman aşırı fark yaratıyor? İşte kazıcı gibi, tilki gibi. Çok aşırı etkileyen. Bunlar daha çok bizim için bizi tanklayan tarzda olduklarından dolayı aşırı bir etkileri olmuyor ama ben yine sanırım buzulcu olacağım. Çünkü buzulun ben gelmeden önce savunmayı dondurma yeteneği falan da çok çok güzel abi. Uzun, değişik, tuhaf bir video oldu. Bir sürü şey test ettik ve şu anda testin sonucunda her ikisinin de aşırı fark olmadığından dolayı gidelim abi şunu basalım diyebilmek birazcık mantıksız olur. Oyun çok güzel ayarlamış, her ikisini de gayet dengeli bir şekilde getirmiş abi. Ve bize şöyle bir seçenek sunmuş. Kardeşim sen bu ekipmanı oynadığın tarza göre yönlendir. Sen kraliçe yürüten bir sosyopatsan abi, kraliçenin IQ'sunun üstüne IQ koyabiliyorsan o zaman sen bu tarafı değil sen kraliçeyi seçeceksin demiş. Diğer taraftan kardeşim sen barbar kralcıysan, king'i seviyorsan, erkekçiysen diğer tarafı seçeceksin. Bu tamamen size kalmış çünkü testin içerisinde aşırı bir ezme olmadı ama tabii bir kritik bile olsa barbar kralımızın dev eldiveni önde oldu. Bunu da açıkça söyleyek yani ama açık ve net. Nerf gelirse sıkıntı, nerf gelmezse bilmiyorum artık diyelim ve artık bundan sonraki videolarda olur, yayınlarda olur artık. Ben böyle ciddi videolarda çok fazla şey yapmıyorum artık. Geyik muhabbet bir ara yine çeviririz, yaparız abi. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Tek atmaktan utanmayın, çekinmeyin. Artık sonraki günlerde görüşürüz dostlarım. Hadi bakalım, let's go.